Efendim, Etrofil el örgü ipleriyle ördüğümüz ikinci projemizi bugün sizlerle paylaşıyoruz. YouTube çekimlerimiz böyle ayda bir ya da iki defa devam edecek. Gerçekten çok güzel bir proje oldu. Üzerimde gördüğünüz hırka. Bence mevsimi de yok. Yaz kış kullanabileceğiniz bir hırka. Etrofil Organic Cotton çok güzel bir iplik arkadaşlar. 50 gram 125 metre. Biz bunu 3 numarayla ördük. Çok yumuşacık. Bayıldık ipe. Bu model için 8 adet organik koton kullandık. Ama tabii bu 40-42 beden oldu. Diğer bedenler için ikişer sayı artırarak bedenlerinizi büyütebilirsiniz. Ben size şimdi videoda nasıl büyüteceğiniz hakkında bilgi de vereceğim. Böyle iki ön ve arkadan oluşan 2-3 parça ördük. 2 de tabii kollar var. Şimdi ben konuyla ilgili tüm detayları bu videoda anlatacağım. Şemasını da videonun sonunda arkadaşlar paylaşacağız. Siz videonun sonunda şemayı görebilirsiniz. Evet, başlıyoruz örmeye. Evet arkadaşlar, ben önler için 79 zincirin üzerine 39 adet bu şekilde trabzanlar yaptım. Trabzanlarımız 3 dolayıp 5'te çıkılarak yapıldı. Şimdi nasıl kurduğumu bu şekilde göstereceğim. Bu ön sayılarımız arkadaşlar, ön beden için. Zincirimi çektim. 79 tane, üzerinde 39 tane bu şekilde trabzanım var. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde 3 doluyorum. Altta bir boşluk bırakıyorum. İlk önce bir tane çekiyorum. Sonrasında 2, 3, 4 ve 5. Yine bir zincir çekiyorum. 3 doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Bir tane alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada 39 tane trabzan yaptığımı düşünün. Dönüşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Yine 3 defa doluyorum, dönüyorum. Hemen trabzanımın başına 1, 2, 3, 4, 5'te çıkıyorum. Yani dönüşlerde 8 tane zincir çekiyorum. Çünkü bir sıra sonra devam ettiğimde bir boşluk bırakıp bu ikinci sık iğnenin zincirin tepesine batıyorum.
Yine bir zincir, 3 doladım. Yani hırkamın tamamını bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Çok güzel, spor, çok tatlı bir hırka oldu. Biz bayıldık. 3 doladım ve bu şekilde trabzanımın üzerine atarak trabzanımı çıktım. Şimdi biz bu şekilde bunu arkadaşlar 12 sıra örüyoruz. 12 sıra sonra arkadaşlar önleri 39 trabzan başladım. 12 sıra ördüm. Bu şekilde sayarak 1, 2, 3, 4, 12. sıraya geldim. Şimdi yaka kesimine başlıyorum. Yaka kesimini 25. sıraya kadar her sırada birer tane eksilterek yapıyorum. 26 ve 27. sırada omuz eğimimiz var. Daha sonra hırkamızın ön bedeni bitmiş oluyor. Şimdi yaka kesimini nasıl yapıyoruz? O konuda bilgi vereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi yaka kesimimize geldik. 12. sıradan sonra her sırada birer birer keserek 25. sıraya kadar kesimimizi yapıyoruz. 27 tane trabzanımız kalıyor. Şimdi kesimleri nasıl yapıyoruz, yaka kesimlerimizi? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Bir zincir çekiyoruz. 3 doladık. 1, 2, 3, 4, 5'te çıktık. Bir zincir çektik. 3 doladık. 1, 2, 3, 4, 5'te çıktık. Şimdi hiç zincir çekmeden 3 doluyorum arkadaşlar. En sondaki boşluğuma 1, 2, 3, 4, bu şekilde 5'te çıkıyorum. Hiç zincir çekilmediği için zaten burada bir eğim oluyor. Sonra dönüyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki sık iğnenin üzerine bu şekilde kaydırma işlemi yapıyorum. Yani burada da bir tane kesmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Dönüşlerde 8 çekiyorduk. Şimdi artık 8 çekmiyoruz. 6 zincir çekiyorum. 3 doluyorum ve hemen yanındaki boşluğa bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Yani bu şekilde ne yapmış olduk? Aslında her sırada birer birer kesmiş olduk. Bakın böyle her sırada birer birer eksilterek 25. sıramıza gelmiş olduk. Şimdi sıranın sonuna gideceğim. Daha sonra omuz eğimini yapacağız. 26 ve 27. sırada omuzda güzel bir eğimimiz var. Daha sonra da hırkamızın arkasını örerek önlerle birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, yaka kesimlerimiz devam ederken ben 26. sıraya geldim. Şimdi 26. sırada bir omuz eğimimiz var. 26 ve 27. sırada. Omuz eğimimiz böyle kısadan başlayacağız. Daha sonra uzuna doğru gideceğiz. İki sıra bunu yaptıktan sonra yaka kesimimiz de devam edecek ve hırkamızın ön kısmı bitmiş olacak. Şimdi biz omuz kesimimiz için arkadaşlar böyle bu şekilde başlıyoruz. 26. sıradayım. Yaka kısmı burada. Diğer taraftan evet tek doladım arkadaşlar. Bunu bu şekilde tek seferde çıktım. Arada bir zincir. Şimdi iki tane ikili trabzanım var. Tek zincir. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Sonra tek zincir çekiyorum. Tek doladım. 1, 2, 3'te çıkıyorum. İki defa da bunu yapıyorum. Tek doladım. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Bunların hepsini şemada yazdık sizlere arkadaşlar. Daha sonrasında 4 defa bir zincir çekiyorum. 2 doluyorum ve 3'te çıkıyorum. 1, 2, 3. 2 doluyorum. 1, 2, 3. Bu ikinci trabzanım. Tek zincir çekiyorum. 2 doluyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Yine aralardaki zincirleri unutmuyoruz. 2 doluyorum. Bu dördüncü trabzanım. 3'te çıktım. Daha sonrasında 4 defa 2 doluyorum ve 4'te çıkıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir zincir çekiyorum. 2 doluyorum. 1, 2, 3, 4. Bir zincir çekiyorum. 2 doluyorum. 1, 2, 3, 4'te çıkıyorum. Evet, şimdi 4 adet, bakın buraya yazdık. 4 adet 2 dolayıp 4'te çıkışımı yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4'te çıkıyorum. Şimdi bundan sonrası 14 trabzanım. Yine normal klasik 3 doluyorum. 5'te çıkıyorum arkadaşlar. Burada böyle güzel bir eğim yapmak istiyorum. O eğimi vermek için de bu şekilde bir zincir çekiyorum. Böyle yavaş yavaş yükselerek çıkıyorum. Şimdi 14 trabzanımı bu şekilde öreceğim. Yine normal klasik bu hırkamızı ördüğümüz gibi 5'te çıkarak öreceğim.
Yine yaka kesimimi geleceğim. Sıra başına geldiğimde devam edeceğim. 4, 5'te çıkıyorum. Bir zincir, 3 doladım. Bir zincir çektim. Bunu 14 tane yapıyoruz. Sonrasında bir sıra daha böyle yüksekten başlayıp azaltarak bu omuz eğimimizi, bakın bu şekilde omuz eğimimizi gerçekleştirmiş olacağız. Şu anda tekrardan bir yaka kesimini size göstermek için sıra başına geliyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çektim. 1, 3, 4, 5. Bir zincir çektim. 3, 4 ve 5. Çok zevkli, çok arkadaşlar bir haftada örebileceğiniz çok güzel bir hırka. Çok spor durdu, çok da güzel durdu. Model olarak çok beğendik. 3 doladım. Evet, şimdi bakın sıra sonuna doğru geliyorum. Yaka kesimimizi buradan tekrardan size bir anlatmak istiyorum. Yaka kesimimiz devam ediyor çünkü. Evet, şimdi en sonda ki şu iki trabzanım kaldığında hiç zincir çekmiyorum. Bakın burada hiç zincir çekmeden 3 doladım. En sondaki trabzanın tepesine battım. 2, 3, 4, 5'te çıkıyorum. Sonrasında bu şekilde örgümü çeviriyorum ve hemen ikinci boşluğa batıp bu şekilde kaydırma işlemi yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 2 doluyorum. Pardon, 3 doluyorum. Sonrasında yine örgüme devam ediyorum. Şimdi buradaki omuz kesimimi de yaparak sıra sonuma geleceğim. Evet arkadaşlar, 26. sıramız bitti. Şimdi 27. sırada yakadan başlayıp omza kadar giden bir yaka eğimimiz yine var. Sonrasında ön anlatımımız bitmiş oluyor. Şimdi bu şekilde başlıyorum. Bakın burada da zaten bu şemayı sizlerle paylaşacağız. Bu şemayı rahatlıkla örgünüzü örebilirsiniz. Yakadan başlıyoruz. Şimdi 6 adet 3 dolayıp arkadaşlar 5'te çıkıyoruz. Sonrasında 2 adet 2 dolayıp 4'te çıkıyoruz. Yine 2 defa 2 dolayıp 3'te çıkıyoruz.
2 defa üçlü trabzan yapıyoruz. Bir adet ikili trabzan, bir adet dolamalı sık iğne ve bir adet sık iğne yaparak omuz eğimimizi vermiş oluyoruz. Şimdi arka için ne yaptık arkadaşlar? Arka için de 145 zincir çektik. 145 zincirin üzerine 72 adet trabzanımızı yaptık. Evet arkadaşlar, arka beden içinde 72 tane trabzanımız var. Biz bunu ne kadar ördük? Kaç santim ördük? Onu da size bir ölçmek istiyorum. Tam yakadan itibaren 55 santim. Ben boyunu özellikle çok sevdim. Boyunu çok uzatmanızı tavsiye etmiyorum. Gerçekten çok spor, çok güzel, klas bir hırka oldu. Şimdi beden içinde bir ölçü vereceğim arkadaşlar. Siz de evdeki hırkalarınızı ölçüp hani bunun bedenine karar verebilirsiniz. Bu 53 santim. 53 santim güzel bir ölçü ve 38-40 beden için ideal, güzel bir ölçü. Şimdi arkayı ördük arkadaşlar. 72 trabzan ve geldik yine 26. sıraya. 26. sırada aynı biraz önce anlattığım gibi bu şekilde eğimimi yaptım. Tam yaka kısmına geldiğimde ki tüm trabzanları normal ördüm. Sonrasında aynı şekil yine eğimime devam ettim. Sonra ipimi kopardım. Daha sonra burada arkadaşlar biraz önce anlattığım gibi tam köşeye bağladım. Eğimlerime devam ettim. Ortadaki 18 tane trabzanı tek dolayıp 3'le çıkarak yaptım. Böyle biraz daha kısa olsun diye özellikle bu ense eğimi için. Sonrasında bu şekilde 27. sıramın sonuna kadar biraz önceki verdiğim sayılarla eğimimi yapıp bitirdim. Sonrasında kollar için arkadaşlar evet böyle bedenleri birleştirdik. Omuzları ve arkadaşlar yan tarafı birleştirdikten sonra biz buna bir sıra sık iğne yaptık ve döne döne arkadaşlar kolumuzu ördük. 6 sıra. 6 sıra ve 45 adet kafes var kolumuzda. Evet, 45 adet kafes var. 6 sıra ördük. Normalde kenarına istediğiniz kadar sık iğne yapabilirsiniz. Biz 4 sıra kadar yaptık. Tüm hırka bittikten sonra önler içinde bakın bu şekilde 3 sıra sık iğnemizi yaparak çok güzel sedef düğmelerle bunu evet size sunduk. Tam şu köşede özellikle şu kesim yapmaya başladığımız köşede aynı boşluğa 3 sık iğne yaparak burada bir köşe eğimi yaptık. Bu da çok hoşumuza gitti bizim. Bu hırkanın farklı bir duruşu olmasını sağladı.
Evet, bu hırka ile ilgili sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz böyle her videoda sizden gelen sorularla kendimizi daha çok, daha iyi ne yapabiliriz, daha güzel neler örebiliriz, altına yorumlar yapabilirsiniz. Ama gerçekten bu hırka yaz kış giyebileceğiniz, kışlık iplerle de örebileceğiniz çok güzel bir model oldu. Evet arkadaşlar, hırkamız harika oldu. 8 adet organik koton kullandık. Şemayı videonun sonunda sizler için ekledik. Görsellerde, görselinde, hırkanın görselini de ekledik. Buradan bakabilirsiniz. Bu arada Etrofil bayilerinde arkadaşlar organik kotonu bulabilirsiniz. İpimiz 50 gram, 125 metre, şahane bir iplik. Efendim kolay gelsin.